Futbol sadece basit bir oyun değildir. Futbol devrimin silahıdır diyor Che Guevara. Peki gerçekten durum böyle midir? Futbol gerçekten devrimin silahı mıdır yoksa toplumları uyutmak için bir afyon olarak mı kullanılır? Futbolun toplumu uyutmak, insanların güncel dertlerini unutturmak için bir araç olarak kullanıldığını düşünen birçok insana rastlamış olduğunuzu düşünmekteyim. Ancak aynı saptama diziler, filmler, tiyatro oyunları veya diğer sporlar için de yapılabilir. Tabii ki dünyada en yaygın spor olarak futbol ön plana çıktığı için bu konuda belki de günah keçisi olarak ilan edilmiş durumda. Tek sebep elbette ki bu değil. Futbolun toplumların afyonu olduğunu ileri sürenlerin en çok değindiği olay meşhur İspanyol diktatör Franco'nun verdiği şu röportajda saklı. Kendisine zamanında şöyle bir soru sormuşlar. Ülkenin yapısı bozuk, ekonomi kötü, halk perişan, herkes adaletsizlikten yakınıyor ama hiç isyan yok. Bunu nasıl sağlıyorsun? İspanyol diktatör şu cevabı vermiş. Bunu üç F ile sağlıyor. Yani fado, futbol ve fiesta ile. Onları yüz binlik beşiklerde uyutuyorum demiş. Franco'nun yüz binlik beşik olarak nitelendirdiği yerler stadyumlardı. Franco baskıcı rejimden bunalan halkını futbolla oyalıyordu. Franco için futbol kitleleri oyalayan, toplumu siyasi konularda tepkisizliğe iten, ülke gündemini saptıran bir afyondu. Franco'nun bu sözüyle Che Guevara'nın girişte bahsettiğim sözü aslında birbiriyle çelişmekte. Üstelik iki kişi de Güney Amerika kültüründen beslenen insanlar ve şu anda da Güney Amerika'da futbolun insanlar için ne kadar önemli olduğundan bahsetmemize gerek bile yok. Ancak futbol Güney Amerika'da olduğu kadar Avrupa'da ve bizim gibi ülkelerde de yaygın ve popüler bir spor. Guevara ve Franco'nun bu görüşlerinin dışında Fransız yazar Albert Camus ise futbol hakkında şöyle diyor. Ahlak ve insanın yükümlülükleri hakkında güvenebileceğim ne biliyorsam onu futbola borçluyum. Nihayetinde topun asla beklenen yere gitmediğini öğrendim. Özellikle söylendiği gibi gerçek olmayan insanların yaşadığı büyük şehirlerde bunun bana çok yardımı dokundu. Bunun yanında Nobel Kimya Ödüllü bilim adamımız Aziz Sancar'ın da futbol tutkusunu ve küçükken kaleci olmak istediğini bilmekteyiz. Bunun gibi futbola oldukça meraklı, tutkuyla takip eden sanatçı, yazar ve bilim adamı insanlar ortadayken neden Franco halkını yüz binlik beşiklerde uyuttuğunu söylemekte ve futbolu toplumu için bir afyon olarak görmekteydi? Yoksa bu sadece İspanya'ya özgü bir durum muydu? Şu anda da bizim toplumumuzda futbolun insanlar için bir afyon ve unutturucu etkisi olduğunu iddia eden birçok insanla karşılaşabiliriz. Tabii ki işin bir de Avrupa boyutunu ele almak gerek. Biliyorsunuz ki Hollanda, İsviçre, Almanya, Belçika ve İngiltere gibi ülkelerde de futbol çok yaygın ve popüler bir spor.
Burada yaşayan insanların en önemli hafta sonu aktiviteleri futbol. Bu ülkelerde oynayan takımlardan herhangi bir tanesinin maçına gittiğinizde stadyumların genel olarak dolu olduğunu görürsünüz. Hatta İngiltere'de ailelerin ve arkadaş gruplarının en önemli sosyalleşme aktivitesi olarak gösterilir. Ancak futbolu icat ettiğini bildiğimiz İngiliz toplumunda da bu noktaya hemen gelinmedi. İngiliz futbol tarihinde yaşanan bu evrime biraz değinmek gerek. İngiltere'de holiganizm bin dokuz yüz altmış altı yılında kazanılan Dünya Kupası'yla ilk büyük etkilerini göstermeye başladı. Tarihe altmış sekiz kuşağı olarak geçen gençlik hareketleri, işçi eylemleri, kulüp yöneticilerinin basiretsizliği ve medyanın çanak tutmasıyla holiganizm bir akıma dönüştü. Sistemden rahatsız gençlerin ve işçi hareketlerinin gövde gösterisi artık stadyumlar olmuştu. Amaç futbol seyretmekten ziyade mesaj vermekti. İngiltere tarihinde toplum hayatı ve futbol daima iç içe olduğu için statlar doğal eylem alanına dönüşüyordu. Bu noktada The Sun ve Daily Mirror gibi bulvar gazeteleri de yangına benzinle gidiyordu. Statlarda olay çıkaran, ortalığı birbirine katan, insanları haftanın taraftarı seçmek de bir sakınca görmeyince holiganizm şehirden şehire yayılıyordu. Holiganlar bu dönemde sadece medyanın değil, aynı zamanda akademisyenlerin de araştırmalarına konu oldu. Ancak bu araştırmalardan bir çözüm çıkmadı. İngiliz futbolu kısır bir döngünün içine düşerken statlar sosyal problemleri dile getirmek isteyenlerin arenası haline geldi. Futbol seyircisi belaya bulaşmaktansa evinde oturmayı tercih etmeye başlıyordu. bin dokuz yüz seksen beşte Juventus'la Liverpool arasında oynanan Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası final maçı öncesi Heysel Stadında otuz dokuz kişinin ezilerek ölmesi holiganizm konusunda bir dönüm noktasıydı. Aynı yıl Luton ve Millwall'un karşılaştığı maçta çıkan yangında elli altı kişinin hayatını kaybetmesi ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında F A Cup yarı final maçında doksan altı Liverpool taraftarının ezilerek ölmesi İngiliz futbol tarihinde kara bir leke olarak geçti. Heysel faciasına yol açan holiganlar yüzünden İngiliz takımları beş yıl Avrupa kupalarından men edilirken hükümet, kulüpler ve basın holiganizme çare bulmak için ortak hareket etme kararı aldı. İngiliz futbol tarihinde ölümcül olaylar sadece bunlarla sınırlı değildi. bin dokuz yüz kırk altı yılında Bolton'da otuz üç ve bin dokuz yüz yetmiş birde Ibrox Glasgow'da altmış altı kişi hayatını kaybetmişti. Olaylarla ilgili bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar sekiz değişik rapor hazırlanmış ama hiçbir raporda soruna çare üretilememişti. Bu raporlarda sadece güvenlik sorununa dikkat çekilmişti. on beş Nisan bin dokuz yüz seksen beşte doksan altı Liverpool taraftarının ezilerek ölmesinden sonra kamuoyunda Taylor raporu olarak bilinen savcı Lord Peter Taylor'ın olaylarla ilgili kaleme aldığı rapor daha öncekilerinden farklı bir özelliğe sahipti. Daha önce hazırlanan sekiz raporda soruna dikkat çekilirken savcı Taylor soruna çözüm yolunu da raporunda ifade ediyordu. Taylor, holiganizm besleyen sebeplerin medya, sosyal sorunlar ve kulüp yöneticilerinin yanlış davranışı olduğunu belirttikten sonra şu can alıcı cümleyi yazmıştı. İnsanlara nasıl muamele ederseniz öyle karşılık görürsünüz. Şayet siz onlara hayvan muamelesi yapıp bir kafese tıkarsanız hayvanca karşılık görürsünüz. Siz medeni davranırsanız medeni karşılık görürsünüz. Taylor, statlardaki kötü ortam ve güvenlik zaafına dikkat çekerek bunların ortadan kaldırılmadığı bir ortamda holiganların devamlı olacağını yazıyordu. Hükümet Taylor raporunun öne gördüğü reformları yapmak için derhal harekete geçti. İlk iş olarak bütün statlarda ayakta maç seyredilen tribünlerin oturmalı olması sağlandı. Arsenal, Manchester United, Chelsea ve Liverpool gibi takımların ünlü ayakta seyredilen bölümleri yerlerini koltuklara bıraktı. Sunderland, Derby, Bolton, Millwall, Stoke ve Middlesbrough gibi takımlara statlarını yenilemeleri için baskı yapıldı. Holiganizm, Taylor raporundaki reformların gerçekleşmesiyle büyük güç kaybetti. İngiltere'de holiganizm stadyumların daha modern hale gelmesi ve güvenliğin öncelenmesiyle büyük oranda önlendi. Daha önce birkaç takımın ortak kullandığı statlar tarih oldu. Bunun yanında hükümet de yeni yasalarla holiganlara caydırıcı cezalar vermeye başladı. Ancak kulüpler maç biletlerinin fiyatlarını yükseltti. Polisler de kara listeler oluşturarak bazı isimleri yakın takibe aldı. Maç öncesi evlerinden alınan bu isimler karakolda polislerle beraber maç seyrediyordu. Güvenlik kameralarıyla deyim yerindeyse her seyirci mercek altında tutuluyordu. Holiganlar dışarı çıkınca sahalar tekrar futbol seyircisine kalıyordu. bin dokuz yüz doksanlı yılların başından itibaren seyirci sayısında artışlar yaşandı. Futbol artık kültürün bir parçası olunca maçlara gelen kadın ve çocuk sayısında gözle görülür bir artış oldu. Seyircinin yüzde otuzunu artık kadınlar oluşturmaya başlamıştı. Şiddetin tamamen silindiği İngiltere statları artık şölen havasında geçen maçlara sahne oluyor. Buradan da anlıyoruz ki futbol İngiliz toplumunu uyutmaktan öte önceleri toplumsal olaylara ve halkın bir şekilde sesini çıkarma aracına dönüşmüş durumdaydı. Ancak daha sonrasında alınan önlemler ve devletin yaklaşımıyla şu anki haline evrilmiş oldu. Aynı şekilde diğer Avrupa ülkelerinde de geçmiş yıllarda, hatta şu anda da nadir de olsa toplumsal olayları körükleyen toplu bir protestoya sebep olma aracı olarak stadyumları ve futbol müsabakalarını görmekteyiz. Meseleye farklı bir açıdan yaklaşmak gerekirse Amerikan toplumu dünyanın en cahil toplumları arasında gösterilmekte. Hatta ülkemize ithal edilen evrim tartışmalarının da bu ülkeden ülkemize sıçradığını da biliyoruz. Ancak Amerikan toplumunda her ne kadar son yıllarda takipçileri yapılan reklam kampanyalarıyla artış gösterse de futbol popüler bir spor değil. Orada Amerikalıların kendi futbolları, basketbol, buz hokeyi ya da golf gibi sporların popüler olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kendi ülkeleri dünyayı kan gölüne çevirirken Ekseriyet toplumun buna hiçbir şekilde ses çıkarmadığını da biliyoruz. Ancak futbolun burada hiçbir afyon etkisi bulunmadığını da popüler olmadığından ötürü anlamaktayız. Bütün bu toplamları bir araya getirdiğimizde futbolun toplumların afyonu olmadığını düşünen taraftayım. Her spora ve aktiviteye olduğu gibi buna da toplumların genel eğitim seviyesi ve yapısı etki etmiş durumda. Futbol eğer toplumunuz afyon kullanmaya elverişliyse afyon etkisi gösterir. Eğer bizim gibi suni gündemlerden beslenen bir topluma sahipseniz futbol yapay bir rekabet yaratır. Eğer Avrupa toplumunun ve özellikle Batı Avrupa'nın futbola şu anki bakış açısına erişmiş bir topluma sahipseniz futbol sizin için eğlence, sosyalleşme ve arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz bir aktiviteye dönüşür. Hatta özellikle İngiltere'de çoğunlukla insanlar kendi şehrinin takımlarını tutarlar. Bir şehirde bir maç olduğunda o şehrin tümüyle toplandığı ve birbirini tanıdığı, sosyalleştiği ve aynı ortak amaç için hareket ettiği bir aktivitedir futbol. Hatta tribünlerde yediden yetmiş yediye herkesi görmeniz de mümkündür. Ki o insanlar kuvvetli bir şekilde alkol de alırlar. Ancak tribünlerde insanların huzurunu kaçıran bir olaya kolay kolay şahit olamazsınız. Eğer Güney Amerika gibi politize olmuş bir topluma sahipseniz derbi maçları kesinlikle olaylı geçer. Sokaklar karışır, insanlar tarihsel başka bağlardan da ötürü birbirine şiddet uygulamak isterler. Bu şiddetin en önemli aracı da futboldur. Yani her şeyde olduğu gibi zehiri ve şifayı belirleyen dozdur.